Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sıcak soğuk muydu? Su şey miydi bilmem. Su ateşti galiba arkadaşlar.
Ateş ve
O oyunu oynuyoruz ve yanımda kuzenim var. Play dedik, play. Mavi mi kırmızı mı? Ateş mi su mu?
su.
Su. Ben de ateş olayım. Oyunu az çok biliyoruz yine. Su oldu. Hadi yap. Sesini açalım biraz. Atla.
Nasıl? Ha.
Ben de bayağıdır oynamıyorum ama aklımda bunlar. Tamam, ben mavi olayım.
Tamam. Hani oo, güzel oynuyor.
Tamam, burada senin geçmeni bekleyeceğim.
Tamam.
<laughs> Koş. Zıpla. Zıpla. Bir daha zıpla.
Yapıyorum.
Tamam.
Şu an yapıyorum arkadaşlar.
O zaman mavi ben de geçtim arkadaşlar. Çıktı. Şimdi ona veriyoruz.
Bana geçti.
Orada mor şeye değmesi gerekiyor. Butonun üstüne gel.
Biliyorum.
Tamam.
Görebilirsem.
Takım çalışması.
Kaldıracağım.
Doğru.
Gelebilirsin.
Ve indirdim.
Ay. Oyun bug'a girdi. Olamaz.
Arkadaş aha girdim. Aha bug'ı çözmenin işi.
Tamam. Bana geldi.
Şu an bitirdim.
Tamam, ben de.
Şimdi arkadaşlar kuzenimde
Yes.
ve bitirdik.
Tamamdır.
Bu.
Tamamdır.
Bu oyunu bitiren var mı ya?
Biz bitirmiştik.
Burada hepsi.
Evet. İkinci bölümüne geçmiştik.
Ben bayağı şuraya falan gelmiştim.
Çok iyi gidiyor.
Şöyle. Şimdi ilk ben oynayayım.
Tamamdır. Ben de.
Tamam, şimdi o kapıdan geçecek. Zıpla. Tamam.
Tamamdır.
Koş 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 koş.
Radara geçti. <laughs> Oha. Oha. Aa! Arkadaşlar en başta devam.
Ve arkadaşlar abi bunu nasıl yapacağız ya? Hızlı mı koşacağız?
İstersen ben 2 dakikalığına yapabilirim. Aa!
Maalesef retri. Ben maviydim.
Tamam. Bayağıdır oynamıyorum ama ya.
Ben de. Kırmızı geçtik.
Selamünaleyküm.
Tamam.
Ay dur dur. İlk önce ben gideyim istersen.
Yol. Bismillah. Tamam senden görelim be. Çünkü bilmiyorum.
Aa!
Retri. Çünkü çok kısa sürüyor.
Bana yardım et.
Ve arkadaşlar. Bu sefer önden kırmızı gitsin istiyorum.
Devam. <laughs> Tamam. Ay ölüyordum. Dengemi kaybettim.
Reklam bakın izleyin. Aa, reklam çıkmıyor. Bruh.
Aa, nasıl oldu? <laughs> Arkadaşlar şu an
Sistem hatası.
<laughs> ne oluyor?
Sistem hatası abi, sistem hatası.
Göklerde
En kolay şeyde bile ölüyoruz ya. Bu mu bizim oyunculuğumuz?
şükür. Bekle beni.
Düşme, uçarak geçeceğim. Düşme.
Merhaba. Hadi bakalım, hadi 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 hadi.
Koş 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 koş.
İlk ben gideyim.
Yok, ben hazırım.
Tamam. Uca gel. İstersen zehrin uca. Ay! Arkadaşlar çok kötü gidiyoruz.
What ad izleyeceğiz. Ve arkadaşlar.
Gel.
İyice uca geldim kuzenimin dediği gibi.
Hadi bakalım. Korkunç. Aa! Hayır, hayır.
Dibinde durdum ya. İlk kırmızı başlasın bu sefer.
Arkadaşlar şu an ben yapıyorum.
Bruh. Zıpla.
Ay.
<laughs> Dur dur ben geçeyim.
<laughs> Uy.
Bu nasıl?
<laughs> Ay. Abi geçemiyorum. Bir dakika. Bir kere daha yapıyorum. Ve işte geçtim. Hadi bekliyorum.
Ve bana geçti arkadaşlar.
Son anda.
Benim son anda yapabildiğim şeyleri biliyorsunuz zaten döner efsanesinden.
Bekle beni.
Dur ben biraz daha geçeyim. Hatta ben ne yapıyorum ya? Geçersem sen.
Arkadaşlar Mumr mal oldu. Bu sefer ilk ben geçiyorum. Ay. Bir dakika çıkabilirsin.
Evet.
Arkadaşlar şimdi yapıyorum bir su.
Hatta yap yap hadi.
Yapıyorum. Uy.
Yapamayacak, iyi izleyin.
Allah. <laughs>
Tamam hadi ben de.
Aa, çok heyecanlı.
O neydi? İttiremiyoruz değil mi birbirimize?
Bir dakika. Düz olsun o. Çıkabilirsin şu an. Ama düşersen benden değil. <laughs>
Bastım ama bana ne bana ne bana ne bana ne. Ve arkadaşlar dikkatimi topladım.
Devam ediyoruz.
Dikkatimi topladım.
Aa!
İnanmıyorum ya, yeter abi.
Şu an anladı.
Tamam. Konsantre oldum yani. Konsantre oldum.
Konstrans. Onu arkadaşlar onu yoruma yazın.
Kont neydi?
Konstrans. Aa, neydi arkadaşlar, yoruma yazın ya.
<laughs>
<laughs>
Şunu alayım ben.
Tamam, bana geldi.
Tamam.
Bekle. Tamamdır. Geçebilirsin.
Düzken daha zor oluyor ya.
İlk ben yapayım. İlk ben yapayım.
Yok, ben yapayım ben. Hiçbir şey değil mi?
Leume.
Ve arkadaşlar bu da son denememiz.
İlk ben başlıyorum.
Bunu da yapamazsak bitti. Video bitti. Çünkü imkanı yok.
Bu sefer ilk ben yapacağım. Tamam mı?
Tamam yapalım. Yapamazsam videoyu bitireceğim.
Tamamdır.
Birkaç kere denedik arkadaşlar. Onu da sayın.
Tamam.
Hemen videoyu geri sayın. Geri sayım yapın. Kaç kere o...
Daha bir tane bölüm bitirebildik. Koş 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 koş. Bassana sen.
Ha, basmamışım.
Tamam ben de.
Yapabilecek misin? Hadi ben yapayım ben.
Bilmiyorum. Ay dur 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 Mumr. Oy.
Tamam ben de ben de.
Dur dur.
Allah! <laughs> Tamam, video izleyelim. Sırf sizin için bir video daha izliyoruz. Ve arkadaşlar bu sefer de ben deniyorum. Hadi bismillah.
Ve oraya çıkabilirsin tabii.
Be.
Evet şimdi ayvayı yedim Ömer. Zıplaya zıplaya göl olur.
Ve arkadaşlar burada videomuzun sonuna geliyoruz. Abone olup like atmayı unutmayın. Diğer dörde görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Görüşürüz.